Herkese merhaba. Hani derler ya 3 ay önceki bilginizle artık bugün muhasebe yapma şansınız yok. Ben birkaç hafta önce bir video çekmiştim, bir konuk ağırlamıştım. Orada hem bu lafı hatırlatıp hem de 3 ay değil 3 gün önceki bilgilerinizle bile bugün muhasebe yapma şansınız olmadığını söylemiştim. Muhasebe son derece dinamik yapıya sahip bir meslek arkadaşlar. Dolayısıyla sadece 3 ay öncesini değil, 3 gün öncesini değil, bugünü de değil artık yarını geleceği tahmin etmemiz gerektiğinden ben bahsetmiştim. Bunu yarı şaka yarı ciddi olarak söylemiştim bir önceki videomda. Şöyle ispatlayabilirim. Bildiğiniz üzere matrah arttırımı ve yapılandırma tekrar yolda. Henüz çıkmadı, henüz resmi gazetede yayınlanmadı. Ama bundan haftalar önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin komisyonunda tartışılmaya başlandığı zaman bile bize müşterilerimizden yoğun baskı gelmişti. İşte af çıktı mı, çıkacak mı, matrah artırımı olacak mı, olmayacak mı? Dolayısıyla şaka değil, hakikaten de bizim artık geleceği de biliyor olmamız lazım. Yarını da biliyor olmamız lazım. Henüz meclis komisyona gelmeden bile bazı müşterimizin kulağına duyumlar gelmişti. Gerçi bizim de kulağımıza duyumlar geliyordu ama resmi gazetede yayınlanmadan bazı bir takım gelişmelerden bile maalesef sorumlu tutuluyoruz. Artık muhasebecilik mi yapacağız, Nostradamus gibi bir takım kehanetlerde bulunacağız bilemiyorum. Tam bunu anlatırken tabii ki arkadaşlar bugün tarihler 2 Haziran 2021'i gösteriyor. Bugünkü yayınlanan resmi gazetede bir Cumhurbaşkanlığı kararı yayınlanmıştı. Bildiğiniz üzere daha önce bazı KDV oranlarında ve stopaj oranlarında indirime gidilmişti. Gerçi bu da bir bayram sabahına denk gelmişti. İki ayağımız bir pabuca girmişti. Bunlar uzaya uzaya 31 Mayıs 2020 tarihine gelmişti. Dün tarihler 1 Haziran 2021'i gösteriyordu. Ve herhangi bir değişiklik bizim kulağımıza gelmediği için biz çoğu müşterimize bu değişikliğin artık sona erdiğini, her şeyin kendi KDV oranına ve stopaj oranına geri geldiğinden bahsetmiştik. Evet, böyle olmuştu. Hatta birçok müşterimiz teknik servislere yazar kasalarındaki KDV oranlarında değişikliğe gitmişti. Ancak bugün maalesef oranların tekrar değiştiğini gördük. Bugün 2 Haziran 2021 ve resmi gazetede yayınlanan kanunun yürürlük tarihi maalesef 1 Haziran 2021. Rahmetli babam da benim muhasebeciydi. Şöyle bir hikaye anlatırdı. Denizde bir balık, baba balık yavrusuna gelecek tehditleri anlatıyor. Bir takım öğretilerde bulunuyor. İşte böyle bir olta bulur görürsen, bir kancalı böyle bir yem görürsen bu tuzaktır oğlum, sakın kanma, o tuzaklara düşme. İşte kimisi kepçeyle, kimisi misinayla seni avlamaya çalışır. Sakın kanma bunlara, bu tuzaklara düşme diye anlatırken, bir takım nasihatlarda bulunurken Hiç ummadıkları bir anda tepeden bir ağ atılmış ve balıkçılar babayı da oğlu da çekmeye başlamış yukarıya doğru. Tabii baba hep nasihat anlatıyor ama oğlu demiş, bu arada balıkçılar fileyle ağla bütün balıkları yukarı çekerken oğlu babasına sorar. Der ki, baba her şeyi anlattın ama bundan hiç haberimiz olmadı, bunu bana anlatmadın. Baba ona şöyle der, oğlum bundan benim de haberim yoktu, buna tepeden inme derler demiş. Babasının da haberi yokmuş. Maalesef hepsi birlikte avlandı. Biz her ne kadar desek de işte geleceği göreceğiz, bileceğiz. Ama inanın bu bir tepeden inme gibi oldu. Bunu biz bile göremedik, biz tahmin edemedik. Bilemezdik ki 2 Haziran 2021 tarihinde çıkan resmi gazetenin yürürlük tarihi 1 Haziran 2021 olsun. Evet, kısa bir yorumdan sonra şimdi hep birlikte gelin bu değişen KDV ve stopaj oranlarını hep birlikte irdeleyelim. Evet, kısa bir yorumdan sonra şimdi sizlere yeni oranları anlatacağım. Tabii hep maalesef dedim ama maalesef deme sebebim şey değil. Yani KDV oranlarının esnafın ve mükellefin lehine düşmesi değil. Maalesef dememizin sebebi bunun 2 Haziran'da tebliğ edilmesi. Bu bilinen bir şeydi aslında. Keşke 31 Mayıs tarihinde yayınlanıp 1 Haziran'da uygulamaya konulsaydı hem esnaflar açısından hem teknik servis olan arkadaşlar için hem de bizler için zor durumda olmazdı. Kaldı ki GİB.gov.tr'den MUHSGK göndermeye çalışan arkadaşlarımızın bile henüz sistemin güncellenmediğini bugün gördük. Dolayısıyla Mayıs 2021 dönemine ait stopaj beyanları da verilemedi. Çünkü GİB.gov.tr bile, defter beyan sisteminde bile muhtasarlar güncellememiş durumda olduğunu gördük. Maalesef dememiz bu. Yoksa her zaman mükellefin lehine, esnafın lehine olan vergi indirimleri bizim her zaman tercih ettiğimiz bir durumdur. Bunu belirtelim. Evet, şimdi size KDV oranlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Ancak öncelikle iş yeri kiralamalarındaki KDV oranları %8 olarak devam edecek 31 Temmuz 2021 tarihine kadar. Hemen şunu belirtelim. Bildiğiniz üzere kanun çıktığında sanal ofisler bu kapsam dışında, masa kiralama gibi hizmetler bu kapsam dışında olduğunu tekrar belirtelim. Eğer KDV'li kesiyorsanız KDV oranı %8'den 31 Temmuz 2021 tarihine kadar devam edecek. Eğer stopajlı ise stopaj oranları %10 üzerinden 31 Temmuz 2021 tarihine kadar devam edeceğini belirtelim. Otel, motel, pansiyon, tatil köyleri gibi geceleme konaklama hizmetleri veren işletmelerin 30 Haziran 2021 tarihine kadar %1 olarak KDV uygulanacak arkadaşlar. Şimdi gelin KDV oranlarının değiştiği ana kalemleri sizlerle birlikte paylaşalım.
Süs bitkileri ve çiçek tesliminde %8. İş yeri kiralamaları daha önce de bahsetmiştik. %8 olarak devam edecek. Küçük ev aletleri bakım onarımları %8. Düğün nikah organizasyonları %8. Bisiklet, motosiklet bakım onarım KDV oranı %8 olarak devam edecek. Yeme içmede ne oldu? Yeme içmede de %8 olan oranlar %1 olarak uygulanmaya devam edecek. Sinema, tiyatro ve müzeler %1. Yolcu taşımacılığı %8 olarak devam edecek. Konut temizlik ve bakım oranı, onarım KDV oranı %8. Terzi, ütü, kuru temizleme gibi hizmetlerin KDV oranı %8 olarak uygulanacak arkadaşlar. Berberlik ve kuaförlük hizmetleri de tekrar %8 olarak 31 Temmuz 2021 tarihine kadar uygulanacak. Kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Şimdilik gelişmelerimiz bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Lütfen abone olmayı önemseyin. Lütfen beğeni yapın, yorum yapın. Bizi izlemeye devam edin. Çok çok teşekkür ederiz. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.